Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Fenerbahçe'ye, Sivasspor'a ve Başakşehir'le başarılar diliyoruz. Ekiplerimiz sahada gün boyunca canlı yayınlarla bu karşılaşmaların tüm detaylarını T R T Spor ekranlarında bulabilirsiniz diyelim ve devam edelim Galatasaray'dan haberlerle. Galatasaray kadrosunu güçlendirmek için temaslarını sürdürüyor. Sarı Kırmızılar golcü ve sol bek takviyesi yapmayı planlıyor. Transferde ismi öne çıkan isimlerse Icardi, Belotti ve Ballo-Touré.
Galatasaray'da transfer çalışmaları devam ediyor. Sarı Kırmızılıların ilk hedefi hücum hattını güçlendirmek. Yönetim öncelikli olarak Icardi veya Belotti'den birini kadroya katmayı planlıyor. Galatasaray, Mauro Icardi'nin Paris Saint-Germain'den aldığı maaşın yarısını ödeyerek transferi tamamlamak istiyor. Forvet transferinde bir diğer seçenek olan Andrea Belotti'nin önceliği ise Roma. yirmi sekiz yaşındaki futbolcunun İtalyan kulübüne transferinin olumsuz sonuçlanması durumunda anlaşma zemini aranacak. Yönetim iki oyuncudan birini renklerine bağlamayı amaçlıyor. Galatasaray'ın sol bek arayışı da devam ediyor. Bu bölgede öne çıkan isim Fode Ballo-Touré. Senegalli futbolcunun kiralanması için önümüzdeki günlerde Milan kulübüyle temasa geçilecek. Diğer yandan sarı kırmızılı ekipte pazar günü deplasmanda oynanacak Trabzonspor maçının hazırlıkları sürüyor. Teknik direktör Okan Buruk'un zorlu mücadelede Dries Mertens'e on birde şans vermeyi düşündüğü öğrenildi. Belçikalı Yıldız, Bitexen Giresunspor maçının yetmiş yedinci dakikasında, Hangi Kredi Ümraniyespor karşılaşmasının da kırk altıncı dakikasında oyuna dahil olmuştu.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazeteden haberlere bakalım. Galatasaray'dan Kaan Ayhan ve Cengiz Ünder hamlesi. Süper Lig'de başarı hedefleyen ve üç haftada iki galibiyet alan Galatasaray yerli takviye için hamlesini yapıyor. Marsilya'da Tudor ile yıldızı barışmayan Cengiz Ünder için harekete geçen Aslan, Kaan Ayhan için Sassuolo ile masaya oturacak. Galatasaray'da yerli kalitesinin yukarı çekilmesi için düğmeye basıldı. Geride kalan üç haftada yerli oyuncuların sergilediği performans endişe yaratırken bu konuda ilerleyen dönemde sorun yaşanmaması için tedbir alınacak. Bu çerçevede Kaan Ayhan ve Cengiz Ünder'in transferinin ön planda tutulduğu öğrenildi. Kaan için Sassuolo'ya yeni bir teklif sunacak olan Sarı Kırmızılıların beş milyon euroyu gözden çıkaracağı belirtildi. Yine Marsilya'da problemler yaşayan Cengiz Ünder için de nabız yoklanacak. Galatasaray en kötü olasılıkla satın alma opsiyonuyla bu futbolcuyu kiralamak istiyor. Fransa'da Nantes karşısında on kişi oynamasına karşın üstünlüğü yakalayan Marsilya'da teknik direktör Tudor galibiyet golünün ardından seksen üçte Cengiz Ünder'i oyundan çıkardı. Hırvat teknik adamın bu kararına şaşıran ve öfkelenen Cengiz, Tudor'a tepki gösterirken takım arkadaşı Dimitri Payet ve taraftarlar oyuncuyu alkışlayıp teselli etti.
Sadece on sekiz dakika sahada kalabilen milli yıldız tartışmaları beraberinde getiren bu karar sonrası direkt soyunma odasına gitti. Sosyal medyada yıldız futbolcunun takımıyla son maçına çıktığı yönünde çok sayıda yorum yapıldı. Zorlu mücadeleden iki bir galip ayrılan Marsilya, üç hafta sonunda puanını yediye yükseltti. Henüz galibiyeti bulunmayan Nantes ise iki puanda kaldı. Okan Buruk'tan Berkan Kutlu kararı. Yeni transferler sonrası süre alması iyice zorlaşan Berkan Kutlu, takımdan ayrılmak istediğini yönetime bildirdi. Sarı Kırmızılıların orta saha oyuncusu Berkan Kutlu, takımda şans bulamadığı için ayrılmak istiyor. Galatasaray'da geçen sezonun bankosu olan Berkan Kutlu, kırk sekiz resmi maçta üç bin dokuz yüz elli dokuz dakika görev almıştı. Mitchell ve Torreira transferleri sonrası gözden düşen yirmi dört yaşındaki orta saha, ilk hafta Antalyaspor karşısında altmış iki dakika oynadı. Giresunspor ve Ümraniyespor maçlarında da süre bile almadı. Bu durumdan rahatsız olan Berkan, Erden Timur'la görüşerek ayrılmak istediğini söyledi. Berkan Kutlu'nun bu talebine hocası Okan Buruk olumsuz yanıt verdi. Taylan ve Cicaldau'nun olası ayrılığına itiraz etmeyecek olan Okan Buruk, Berkan'dan ise faydalanmayı düşünüyor. Oyuncusu ile konuşan Galatasaray'ın teknik patronu, "Oynamadığın için mutsuzsun, seni anlıyorum. Yeni bir takım kurduk, sana da sıra gelecek. Senden memnunum ve takımda kalmanı istiyorum" dedi. Galatasaray'ın ezeli rakibi Beşiktaş, Berkan Kutlu'nun durumunu yakından takip ediyor. Sarı Kırmızılılar geçen sezon dört milyon euroya Alanyaspor'dan bonservisi alınan ve iki bin yirmi altı Haziran'ına kadar sözleşmesi olan oyuncusunu kolay kolay bırakmayı düşünmüyor. İsviçre doğumlu olan ve şehrin takımının altyapısında futbola başlayan Berkan, buradan Sion'a geçiş yaptı. Türkiye kariyeri Alanyaspor'la başlayan futbolcu, Temmuz iki bin yirmi birde Galatasaray'a imza attı. Galatasaray'ın transferde rakibi Fenerbahçe. Transferde birbirinden önemli isimleri kadrosuna katan Galatasaray, bir süperstara daha formasını giydirmek için harekete geçti. O isim Fransız ekibi Lyon'un yıldızı Dembele. Fransız basının haberine göre yirmi altı yaşındaki oyuncu, Alexandre Lacazette'nin arkasında kalmasından dolayı teknik direktörün planları arasında yer almıyor. Dembele de istenmediğim yerde durmam diyerek takımdan ayrılmak istiyor. Lyon yönetiminin ana hedefi oyuncunun iki bin yirmi üçte bitecek olan sözleşmesini iki yıl daha uzatıp kiralamak. Ancak yirmi altı yaşındaki oyuncu kendisine karşı sergilenen bu tavırdan rahatsız olduğu için takımdan bonservisiyle ayrılmak istiyor. Fransız basını özellikle Galatasaray ve Fenerbahçe'nin oyuncu ilgisinin olduğunu yazdı. Kadrosuna kaliteli bir santrofor daha katmak isteyen Sarı Kırmızıların ise transferde bir adım daha önde olduğu vurgulandı. Galatasaray ezeli rakibinin de talip olduğu Dembele'yi kadrosuna katıp hem Fenerbahçe'den Pedro'nun rövanşını almak hem de eski göz ağrısına geç de olsa formasını giydirmeyi planlıyor.
Sarı Kırmızılar Dembele'yi iki bin on altı yılında kadrosuna katmak istemiş ancak o dönem yapılan görüşmelerde anlaşma sağlanamamıştı. Oyuncu da Fulham'dan İskoç ekibi Celtic'e transfer olmuş ve Premiership'te gösterdiği performansıyla Galatasaray'ı pişman etmişti. O dönemde başkan olan Dursun Özbek bu transferi gerçekleştiremediği için çok eleştirilmişti. Özbek yarım bıraktığı işi altı sene sonra tamamlamak istiyor. Fransa'da transfer sezonu bir Eylül'de kapanacağı için Galatasaray'ın bu transferi kısa süre içinde netleştirmesi bekleniyor. İşte Galatasaray'ın istediği iki isim. Yeni sezonda kadrosuna önemli isimleri katan Galatasaray yerli atağına kalkıyor. Galatasaray hem kadrodaki yerli rotasyonunu güçlendirmek hem de bazı mevkileri yedeklemek için kadrosuna iki önemli yıldızı katmak için çalışmalara başladı. Aslan'ın hedefindeki isimler ise Alanyaspor forması giyen Efecan Karaca. Galatasaray altyapısında yetişen tecrübeli oyuncunun da transfere sıcak baktığı biliniyor. otuz iki yaşındaki sağ kanat oyuncusunun kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi beş yılında sona eriyor. Başarılı ve istikrarlı futboluyla dikkat çeken Efecan Karaca bu sezona da oldukça iyi başladı. Alanyaspor formasıyla bu sezon bir maçta forma giyen tecrübeli oyuncu iki asiste imza attı. Efecan sakatlığı nedeniyle Beşiktaş ve Sivasspor maçlarını kaçırdı. Galatasaray'ın gündemindeki bir diğer isim ise Hollanda ekibi Nijmegen'de oynayan Elayis Tavsan. yirmi bir yaşındaki yıldız oyuncunun sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Cimbom genç yeteneği kadrosuna katarak kadrosunu güçlendirmeyi planlıyor. Sağ kanat dışında sol kanat ve forvette de oynayabilen Elais'in güncel piyasa değeri bir nokta dört milyon euro. Bu sezon Hollanda Ligi'nde iki maçta forma giyen genç yıldız bir gol kaydetti. Wanda Nara Galatasaray'la ikinci kez görüşecek. Galatasaray'ın forvet transferinde öncelikli hedefi haline gelen Icardi'nin Sarı Kırmızılıların ilk teklifini kabul ettiği, menajeri ve eşi Wanda Nara'nın görüşmeler için ikinci kez Türkiye'ye geleceği belirtildi. Belotti'nin Roma'yı tercih etmesinin ardından Icardi transferine yoğunlaşan Galatasaray'ın Wanda Nara ile ikinci kez görüşeceği İtalyan basınında yer aldı. Icardi'nin Paris Saint-Germain'den aldığı yıllık dokuz milyon euronun üç milyon eurosunu ödemeyi kabul eden Galatasaray'ın Wanda Nara ile yapacağı ikinci görüşmede detayların görüşüleceği ve Arjantinli yıldızın Türkiye'ye gelmeye sıcak baktığı vurgulandı. Galatasaray'a gelmeye sıcak baktığı ifade edilen Icardi'nin eşi ve menajeri olan Nara'nın bu hafta İstanbul'da olması bekleniyor. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Ümraniyespor'la oynanan maçın ardından Icardi ile ilgili sorulan soruya şu yanıtı vermişti. Hücum hattına takviyeye ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz. Elimizdekilerden farklı özellikleri olan bir isim istiyoruz. Icardi'nin adı geçti. Çok önemli futbolcu. Kulübünden ayrılıp ayrılmayacağı veya Türkiye'ye gelip gelmeyeceği belli değil. Tabii çok yüksek maaş alan oyuncular. Bu maaşların zaten Türkiye'de verilmesi zor. Bizim açımızdan net bir gelişme olmadı.